Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tuna, ben, Yunus beraber Brawl Stars'ta. Hoş geldin Tuna, hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün öylesine kupa kasacağız. Normal oynanış.
Desek.
Aynen, kasabilirsek. Çünkü Tuna birazcık noob da.
Aynen.
Yunus da yani pek sayılmaz. Ben de pek sayılmam. Diyoruz işte. 2'ye 1 yeniliyoruz. Çok güzel.
Evet, çok güzel abi.
<laughs> Neyse ama son gülen iyi gülermiş. Arkadaşlar bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. O kadar çok konuşuyorum ki videolarda artık hızlı söyleyebiliyorum. Öyle bir yetenek kazandım. Nasıl görüyor be Tareto? Tareto. Tuna kanalına abone olmayı unutmayın. Oyun çılgını.
Aynen.
Aa! Jesse sen bir çık.
Ne oldu ya? Neyse.
Sen de bir buraya gel. Rosa'yı kendime çekmek <laughs> hata yaptım.
De oğlum gidin ya. Şöyle seni bir alayım.
İki fark var, bir şey değil.
Seni bir alayım kankam. Sen de şöyle git.
Oo, helal Tuna.
Bir dakika basıyorum, bunlar niye gitmiyor ya? Onların yanındayım, yakında düşman yok ki.
Abi. Abi. Git. Git bırak. Tuna bana kalkan ol. Ya adamı kafama niye atıyorsun Tuna?
Abi vurun şunu.
Tamam gitti o.
Tamam, Yunus öldürdü onu.
18'e 20 abi. Helal.
Abi bayağı şey yaptım, 23 yaptım.
Kaç oğlum kaç ya.
Kaç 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 abi kaç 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 kaç.
Kaçın kaçın kaçın. Ölmezsek kazanıyoruz.
Aynen aynen, ölme Yunus, ölme Yunus ölme.
Dur şu Rosa'yı bir alayım da ben. Ha, alamadım, öldü. Yunus gel buraya gel Yunus.
Neyse güzel. Öldü, tamam, kazandık abi, kazandık.
Oh tamam güzel.
Güzel. Bayı kastık abi.
Elmas kapmaca giriyoruz şimdi.
Ben yine abi ben niye El Primo'yu aldım? Şimdi sezon yenilenince beni bayağı düşürecek bu olay.
Evet kutuyu açıyorum. Açtım. Armut.
Ben de açıyorum kutu.
Bunu aldık, kazandık ve
Yok, karakter çıkacak.
Tuna elmas kapmaca aç.
Ben elmas kapmacada
Ben elmas kapmacada.
bunu alırım.
ben de ne alayım?
Ben normalde Barley alırım ama bu sefer almayacağım.
Bilmem.
Bu sefer Pemona'yı alacağım.
Ne alsam? Ne alayım? Bana adam önerir.
Ya istediğin altına fark etmez.
Oo. Neyse tamam. Ölümsüz olalım bir kere de.
Rosa'yı aldım abi.
Arkadaşlar uğraşıyorum.
Adamlarda Crow var.
Lütfen 2 saniye bir abone olup like atmayı unutmayın. Yani abone olsanız ne olur ki, ne kaybedersiniz?
Yani.
Zaten abone olanlar için bir şey demiyorum. Onlara teşekkür ediyorum.
Abi. Orada ortaya bassaydım Crow'u da alırdım ya. Bir dakika, şu beni öldürür.
Bak.
Ne gelin bakalım. Crow kaçtı, akıllık etti, kaçtı benden.
Crow kaçtı.
Ama yine aldım. Hem Crow'un zehri hem Colt'un o şeyi öldü.
Oo, oo.
Güzel.
Colt yargı dağıtıyor. Ama biz yargıların yargısını dağıtıyoruz. <laughs> Nasıl laf?
Hı, aynen kesin.
<laughs> Yargıların yargısını dağıtıyoruz dedim. <laughs> Abi bak.
Abi!
Kesin yargılarım yargısını
Yargıların yargısını dağıtıyoruz dedim. Yunus treni öldü. Ben Jesse'nin <laughs>
Taretine.
Tabii.
taretini öldü.
Evet abi.
Tuna zaten yaşamayı bilmiyor.
Nice shot oyun günlükleri.
3'e 7 pek fark değil. Çok güzel, herkes ölüyor.
Aynen ya, pek fark değil.
Herkes ölüyor, çok iyi.
Abi. Neyse. Spike yargı modu on.
Abi şu Jesse'yi alsak oyun bitecek de.
Abi alamıyorum.
<laughs> Abi ben de gidiyorum. Ah.
Abi dur.
Ah. Hayır sakın.
Ha, tamam, yendiler bunu.
Allah. Yunus güzel bir ulti.
Yendiler bunu oğlum.
Ya abi niye tarete ulti basıyorsun?
Var ya o kadar iyi bir ultiydi ki Yunus.
Oğlum hem zehirleniyorum. Hem zehirleniyorum hem şey yapıyorum.
Ya tarete gidiyorum.
Aa, ya tüm gücünüzle dalın yani.
Aa!
Bitti oyun zaten. Bitti.
Ya.
Aa, öldü birisi.
Oğlum bitti. Öldü adam şeye, trene öldü.
16'ya 0 ya.
Trene öldü. Gülmemek için zor tuttum kendimi.
Abi o nasıl ultiydi?
Abi. Aa, 12 tane var Crow'da.
Abi 17'ye 0 ya.
Crow'a dalın, Crow'a.
Ne acaba?
Abi.
Kaç kupa oğlum bunlar?
Bakayım. 558, 613.
Kupaları.
Jesse 613 kupa.
Toplam kupası.
Hayır. Jesse 618 kupa.
Abi ben <laughs> 20 rütbelik adam almayacağım.
Aynen.
Benim hatam bu.
Ben 12 aldım. Yunus da 18 almış abi. Değiştirin şunları. 15'i geçmesin.
Bir dakika,
Tam 15'i geçmesin.
ne açayım?
Ya Yunus şımarma.
Elmas kapmaca kalsın mı elmas kapmaca?
Kalsın kalsın. Bir kere yenelim de.
17 alayım mı?
Var.
17'yi mi yoksa biraz
Değiştir. 15'i geçmesin. Sarı olsun. Sarı.
sarı olsun? Piper var sadece. Yani diğerlerinde oynayamıyorum.
Yok yok. Piper'la güzel oynayalım.
Arkadaşlar kötü bir haberim var.
Abi çok pis.
Minecraft hesabımız silindi, artık Minecraft çekmiyorum.
Aynen.
Çekeceğiz ama o şeyde değil.
Yok hayır, hiç çekmeyeceğiz abi.
Survival'da değil. Belki çekebiliriz. Hiç mi çekmeyecek?
Zaten Minecraft pek sevilmiyordu.
Ben devam ediyorum.
Hep çöp yani, 20 görüntülenme.
Bu arada benim de hesabım silindi. Niyet neden bilmiyorum. Az önce baktım.
Aa Jackie. Aferin Yunus, sen Jessie ile iyisin. Oğlum asıl Pemana burada. Yunus 24 can bak. Sakın trene öleyim deme. Aa!
Pemana. Pemana gitti.
Gel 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 gel.
Pemana gitti bildin.
Şöyle bir Jackie'yi vuralım abi.
İşte taret gücü ya.
Abi bir dakika, vagon gelme.
Dur şuraya tareti koyayım.
Vagon gelme, vagon gelme. Vagon gelme.
Abi.
Aa, Pem gitti, vagona öldüm. Şunları topluyorum ben.
Bir dakika şimdi
Hayır, tren geliyor.
Abi treni öldürüyor.
Ya abi trene ölecek kadar noob değilsiniz ya.
ben ölmedim treni. Ama bazı kişiler ölmüş.
Vay be Tuna, ne kadar büyük iş başarmışsın. <laughs> Tren ölmemiş.
Güzel. Vurdum ona. Spike gel buraya.
Wasp.
Allah.
Ya abi taretlerinizi niye rayın üzerine bırakıyorsunuz?
Dren, dren.
Evet. Benim şeyler treni oraya düştü diyorum.
Lan Pemana. Pemana.
Pemana. Kutsal.
<laughs>
Heh. Ölmeyin de kazanak ya.
Ya abi geri kaç.
Ben niye kaçayım ya, şu Pem'den mi korkacağım?
Ya ben öleceğim ama benim zaten şeyim yok tabii.
Ya tamam, ben de 10 tane var zaten. Al, tren yoluna koydum.
Hop ben buraya taretini yerleştirdim mi bitti.
İşte bak, düşük kupa aldınız, yendik.
Aynen güzel oldu.
Allah'ım ya. Düşük kupa aldığımız için yendik.
Bir dakika, yeni etkinlik gelmiş. Evet.
Ne gelmiş?
Hesaplaşmada şey gelmiş. Savaş karakolları.
Neyse arkadaşlar, biz şimdi Tuna'yla birazcık hesaplaşma oynayalım. Gel Tuna.
Aynen. At bana davet.
Oğlum takımdan çık. Heh.
Ne alayım?
Ne bileyim, al işte kafana göre.
O zaman Tuna'ya yapalım. 18'de biraz var ama yani.
Ben bunu alıyorum.
Az mı? Ben de mi az aldım? Ne yapayım?
Azal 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 azal.
Tamam abi. Az aldım. O zaman abi oğlum ne yapayım ki? Şu güzel karakterimi koyalım.
<clears throat>
Kaplumbağadan bile daha yavaş olan. Bitile. Vur kanka şunu. Heh, tamam. Oy oy oy, tamam tamam tamam. Kaç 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 kaç.
Abi.
Kanka kaç. Öldürür bunlar bence bizi. Evet, şuradan Max geliyor.
Hayır. Nasıl değdi o ya?
Yok Max. Güzel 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 güzel.
<laughs> Oğlum demek yiyorsun güzel diyorsun ya.
Oğlum ama kaçtım. O yüzden güzel dedim. Şöyle bir kırayım abi şunu. Kırayım abi şunu. Aa kırdım. Gel buraya. Gel buraya. Tek aldım. Tek aldım.
Tamam o gitti.
Öldü. Çok güzel. Evet. Şurada Barley var. Barley'i de öldürelim. Ama ben öyle öldüm.
<laughs> Ya gittin Barley'e mi öldün gerçekten?
<laughs> Oğlum ne yapayım arkadan vurdu.
Ya cidden bu noobluğu yaptın mı?
Yaptım.
Ben alkışlıyorum.
Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sen halledersin sen. Buradaki Barley'e sinir oldum ya. Neredesin lan sen?
O Barley'i senin öldürmen lazım, görevin o.
Neden? Aha vuramadım.
De gerçi yine öleceksin sen Barley'e.
Ay yine geldi. Yo yo ölmeyeceğim.
Oo 9'luk Piper var şurada.
Barley. Barley satay. O abi daha 4 takım var ya. Biz saymazsak 3. Ay sinirlendim ama. Gel buraya. Neredesin? Gel buraya gel.
Hayır. Hayır Crow yapma Crow. Ya Tuna bırakma beni yalnız.
Oğlum ya ne yapayım?
Aa nasıl vuramadım? Aa yine vuramadım. Allah Crow git. Allah.
Crow geldi 17'de.
O...
Abi şöyle yapalım.
<laughs> Ne kazandık şimdi?
Şu ben daha çok vuruyorduk ama ben öldüm.
Sen öldün.
Yüküm sana kaldı kanka. Abi savaş kılıklarını da hiç sevmiyorum ya.
Tamam robot bizim peşimizde değilken şanslıyız.
Ay 3 2 heh, tamam ölme ölme.
Abi Barley aldı.
Uf, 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 bari kaldı sadece.
Barley gel buraya. Al. Al Barley.
Tamam güzel abi.
Al Barley. Hadi. İşte bu be.
Ben
Of ne zorluydu be.
güzel abi birinci olduk. O kadar kötü oynamamıza rağmen birinci olduk bence. Geç benim kötü oynamama rağmen. Ben
Büyük kutu açıyorum.
Yunus büyük kutu açıyor. Oh.
Gerçekten büyük kutu açıyorum.
Evet, ne çıktı?
Aç bakayım.
Ne çıktı?
3 yazdı. İşte bu etki çok iyi.
Çıkmadı.
Abi çıkmadı ya. Ya hiçbir şey mi vermedi ya?
Ya.
Neyse etki.
Oradan senin tek çıkarın para ve 8-bit.
Dur ya.
Hemen bir 3 tane yükümüzü alalım abi. Güzel oldu bu. 3 tane. Şuradakini de alalım. Yük açısından iyi oldu bu.
Hayır, sakın bize gelme. Sakın bize gelme robot.
Niye?
Robot. Abi bize geliyor.
Sana geliyor kanka.
Kaç.
<laughs> Ama bana gelecek.
Oğlum sen <laughs> kaçamıyorsun.
Demediğimden dolayı. Aynen. Abi işte 8 biti alınca robot biraz sıkıntı oluyor.
Hop.
Allah! Aa! Geber geber. Öldüm.
Geber geber geber. Öldüm.
Adam yükü niye salıyorsun adamı? Keşke ilk de alsaydın ha.
O. Da. <laughs>
Öldünüz. Aha, bir tane cini var.
Tamam, sen de Cin kapışsın, <laughs> ben de Piper kapışayım diyecektim. Gittin öldün hemen ya. Heh tamam, o size bir gelsin şimdi.
Dur bir dakika. Halledeceğim, halledeceğim. Düşemez.
İnşallah.
Tamamdır.
Oh! Tamam iniyorlar.
Şöyle yapalım abi.
Allah!
Ne yaptın kanka? Niye robotu bizim üzerimize çektin?
Oğlum. Gaza geldim, yanlışlıkla <laughs> zıpladım.
Abi çekmiş. O Daryl geliyor. Bir Ems var, bir de Bibi var. Evet.
<laughs> Çok iyi.
Ve benim yüküm yok abi. Çok güzel. He?
Hayır. Daryl'ın ultisi var.
Sonra abi öldüm ben.
Aferin.
Benim
Sen zaten sen ölmekten başka ne yapıyor ki zaten oğlum?
Allah'tan sana <laughs> Allah'tan şey gelmedi. Robot sana gelmedi ha.
O. O.
Yok.
Kaldım ortada.
Hiç kazanamadım. Abi 2 saniye.
Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Bizi takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.